Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ücretsiz podcast fikirleri nereden bulabiliriz? Bunu göreceğiz. Biliyorsunuz ki podcast üretmek ya da herhangi bir a, yaratıcı bir şey üretmek bazen zor olabiliyor. Bu resim olsun, yazı olsun, podcast olsun tıkanabiliyoruz. Bunun için yardımımıza bize yapay zeka geliyor. Bunu göstermeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı Podscribe. Bu Optimum Cloud'un yaptığı bir sistem. Bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz şimdi kolay yoldan nasıl podcast fikri bulabilirsiniz? Ana başlığı çıkardıktan sonra zaten siz istediğiniz gibi podcast oluşturabilirsiniz. Şimdi ben bu sitedeyim ve burada bir sürü kategori var. <clears throat> Diyelim ki ben um, sporla alakalı bir podcast sayfasıyım ve podcast yapmak için sports diyorum, generate diyorum. Sağ tıklayıp Türkçe diline çevireyim. Spordaki en yoğun ve ikonik karşılaşmalar. Bir daha oluştur dediğimde farklı fikir veriyor. Bir daha oluştur dediğimde farklı. Sürekli farklı fikirler veriyor. Bu şekilde podcastlerinizi artık hani ne yapacağım, ne yapabilirim, ne çekebilirim diye düşünmenize gerek yok. Sadece podcast için de düşünmeyin bunu. Örneğin bir spo, sport Instagram sayfanız var. Güncel spor, spor olaylarını ve trendlerinin analizini yapabilirsiniz. Bunu Reels olarak da yapabilirsiniz. Yani sadece podcast olarak düşünmeyin. Ben sadece podcast için sanki açılmış bir yapay zeka ama farklı alanlarda da kullanabiliriz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.